Merhaba arkadaşlar, bugün sizler tek blok yapacağız arkadaşlar. Nasıl mı? Şunu bu bırakıyorum. Ulan düştü. Düşmezse yaparız arkadaşlar. Hep video başlamadan önce abone olmayı unutmayın. Ne bu yere düşüyor ki? Ne? Ben düştüm. Aa. Böyle olmadı ha. Evet arkadaşlar, bir teknik aksaklık oldu. Evet, düştük. Of, düşmüyor. Bazen gidiyor ya. Şunun altını kapatalım. Vallahi düştü. Durun bir, düşmezse şu an. Oğlum bir yer kapalı. Oradan nasıl çıkıyorsun? Geldi. Sonunda geldi be. Hiç düşmüyor. Şöyle kıralım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar durun bir. Durun bir, her zaman gündüzü. Kurcaladım. Her gün geçtik. Yani bu Minecraft'ta bir gün geçtikçe şey oluyor. Başka başka şey geliyor. Yani ilk baştan toprak geldi arkadaşlar. Evet, bunlar böyle. Bunlarla ne yaparız, ne yaparız ki ya? Vallahi bilmiyorum arkadaşlar ne yaparız. Bu arada arkadaşlar bunu paylaşmamı istiyorsanız lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Evet, yorumlara kalp atacağım. Eğer bu videoyu 10 yorum gelirse bunu paylaşacağım. Evet. Kalmadı. Ama neredeydi? Bir tabela çıksaydı, tabela yapabilsek ya. Niye baştan çıktı? Bunlarla hiçbir iş yapamayız ki. Vallahi hiçbir şey yapamayız bunlarla ya. Ya sadece ev yapabiliriz o kadar. Durun bir arkadaş, şuraya bir ev yapacağım. Ev demişken. Burada ev eşyaları ekleyeceğiz arkadaşlar. Ev eşyalarını şurada mıydı? Hey! Hayır!
Tamam, artık hatırlarız yani. Yani artık hatırlarız, bu sefer de gidiyor. Ama artık bir aksilik çıkmasın. Bazen düşüyor, bazen. Bu ne? Ya. Sonra gene kapatacağız arkadaşlar. Bir, iki tane niye gelmiyor ya? Niye sadece bir tane geliyor? Oo. 4 tane gel. 5, 6. Tamam. Tamam. Düşme tehlikesi yok, kalmadı. Durun bir şöyle. Bunu bir kıralım. Evi yapması zor olacak arkadaşlar. Değil mi arkadaşlar? Burada mıydı? Ha, buydu. Evet, değiş. Ne oluyor? İçine soktu. Ne? Gene ne oluyor ya? Bazen düşüyor mu? Niye? Az önce düşmüyordum. Niye şimdi düşüyor? Havaya bak, çok yavaş. Çok yavaş ilerliyor şu anda. Bize bir yatak lazım ama arkadaşlar. Yoksa hızlı geçmeyecek zaman. Oh. Dikkatli yapacağız o zaman. Allah'tan oraya koymuşum, yoksa düşecekmişim ha. Yani bu sefer gerçekten düşecekmişim. Cam gelmiyor. Kesin cam gelmeyecek arkadaşlar, o yüzden. Durun bir arkadaşlar, şuradan düşmeyeyim. Düşmeyeyim. Tamam. Ama ne bu kadar. Şurası da süs olsun, ne yapalım. Skyblock. Oh, rahatla kırıyoruz. Tamam, vallahi vallahi yazık geçmiyor arkadaşlar. Niye ki? Şimdi burayı bir kapat, bir birkaç şey yapalım. Tamam. Yani bunda çatısı açık olsun, yoksa göremeyeyim her yerimi. Göremeyeceğim arkadaşlar. O yüzden Kapatalım. Şu boş kalan yerleri de silelim. Hatta şuradan silelim. Orayı açabiliriz. Da tarla yapacak malzeme gelmedi ya. Dur, akşam oluyor. Aynen akşam oluyor artık. Şunlar şu. Bunu şu. Şöyle de şöyle. Tamam, burada. Da bir gün. Bu arada arkadaşlar herhalde akşam olduğunda bu değişecek arkadaşlar. İnşallah akşam olunca değişiyordur. Bence var ya kesin ne çıkacak biliyor musunuz arkadaşlar? Kesin odun çıkacak, odun odun. Vallahi odun diyorum. Ay çıkmaya başladı. Güneş gitti. Güneş gitmedi hala ya. Ben kaz kaz bitmiyor vallahi. Kaz kaz bitmiyor. Gece oldu bile. Gece oldu ya. Yaratıklar biz yem olacağız kesin. Örümcek, örümcek, creeper her şey gelecek. Durun o zaman şu sorunu çok kolay yapalım. Sorunu çözdük. Hadi bir gitmedi ya. Vallahi çok zor mu? Bu kadar zor değil ki bu. Bakın hala güneş orada. Hala iyi. Gitmiyor bu güneş arkadaşlar. Hadi git artık ya. Hadi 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 güneş, hadi güneş. Hadi benim için, benim için git güneşcik, benim için. Buradaki bloğu değiştir lütfen. Buradaki lütfen bloğu değiştir, olur mu? Artık ben toprak kazmak istemiyorum. Ben odun istiyorum, biraz geliş. Aa, gitti. Tam birazdan olur herhalde artık çünkü güneş gitti. Aha oldu. Ama bu taş. Nasıl kıracağız bunu şimdi? Aa, çünkü envanterime bu gelmiş. Bu envanterime bu gelmiş çünkü. Yalnız bütün toprakları kaybetmememiz lazım. Ama bunu kaybettik. Çünkü yani büyüsün arkadaşlar. Peki ya niye kemik toz çıkmadı? Şimdi de arkadaşlar 3-4 tane çıktı. O düştü gitti. Keşke şey gelseydi ya. Kemik tozu ama gelmedi. Nedense. Kesin gelmeyecek şimdi de. Kesin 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 gelmeyecek şimdi bu sefer. Bu sefer vallahi yandık. Vallahi vallahi yandık. Hı? Oh! Bu nasıl geliyor ki? Yani bu nasıl gelebilir? Yani bu nasıl gelebilir? Büyüdü. Hiçbir şey göremiyorum arkadaşlar.
Hadi hadi hadi. Tam bu odunları kaybetmememiz lazım. Daha doğrusu fidanları da o kadar fidan var da yakında bitecek arkadaşlar yani. Biz de düşmeyelim de bu odunları kaybetmeyelim. Şunu. Hiçbir şey göremiyorum şu anda. Dur bir şunları şöyle şöyle, sonra birazını da şöyle şöyle. Bir crafting table. Tamam, keşke yatak yapsak. <laughs> Balta. Sonra yok. Sonrası yok. Çok karanlık. Oy oy. Oy, hiçbir şey göremiyoruz. Bence gün geçmeli ya. Böyle böyle odun kıramayız biz. Zaten hiçbir şey göremiyorum. Yani bir şeyler görebilsem. Bir şeyler görsem en azından bir şeyler yaparım yani. O kadar da çalışkanlamalık değil. Of, hiçbir şey gözükmüyor ya. Evin şeyine bakacağım. Evin şeyine. Of, gece çok zor. Gece çok zor. Biz burada kaç saat kalırız ya? Of var ya, çok karanlık. Hiçbir şey gözükmüyor arkadaşlar. Neden? Neden? Öf öf. Vallahi hiçbir şey bilmiyorum burada. Bununla alakalı hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Hiçbir şey. 5 saat sonra. Aha. Gündüz oldu. 5 saat, 5 saat geçti arkadaşlar tam tamına. Vallahi tam tamına 5 saat geçti. Şuna bakın, ay gidiyor bugün. Güneş doğuyor. Kırdığımız ağaca bakın. Şuna bak, hiçbir şey gözükmüyor ağaçta şu anda. Hiçbir şey. Ha. Bunları kıracağız. Ne yap? Şuraya bir yer açalım. Bu nedir? Bari filan düşsün. Ya gel, bir şey geldi. Dur. Bari bir elmas düşsün. Elmas düşsün, şaşarım.
Orada ne düşüyor? Ne düştü orada? Ne düşüyor ya? Taş kazma. Taş kazma yapabilir miyim? Ya hayır ya, tahta kazmaydı o ya, tahta. O tahta kazmayı. Şimdi bu tahta kazmayla bunu kıracağım. Çünkü arkadaşlar taş eşyalar yapayım. Daha hızlı gelişelim arkadaşlar. Belki burada demir çıkar. Nereden biliyorsunuz arkadaşlar? Belki bir elmas blok çıkabilir. Ve elmas cevheri bile çıkabilir. Bilmiyoruz işte arkadaşlar. Şöyle şimdiden bile baltamızı şey yaptık, güncelledik. Yani level up yaptık. Oh. Bir fidan da düştü. Hayır. Of. Sorun yok, sorun yok. Sorun yok. Şunları bir alayım arkadaşlar. Sorun yok arkadaşlar. Şimdi buraya çıkacağız arkadaşlar. Hepsi buradaymış. Hepsi buradaymış arkadaşlar ya. Bizim buraya çıkacağız arkadaşlar. Geldik. Eğildiğimi sandım orada arkadaşlar. Eğilmeyerek ağaç kırdım. Zaten hep düştüğümde de öyle olmuştu. Orada da olmuş. Tamam. Ya ben konuşmuyorum ya. Bütün fidanları düşürüyoruz ha. Ya bazen bir şey düşmez zaten. Bazen. Minecraft'ta kız demiyorsun ha. Çevir. Ev, sonra ne yapalım? Ya bir kapı yapalım ya. Kapısız ev mi olur? Kapısız ev arkadaşlar. Kapı yok. Tamam, evi bu kadar yaptım arkadaşlar. Yatak yok orada, yatak yok. Orasını nasıl yapacağım? Ya şuradan bir şunun yanında bir fidan ya, ocak yaparız. Ne diyordum ya? Evet, başka bir şey yapacağız mı? Dur ya, biraz daha ağaç dikelim. Bu ne? Uy. Şöyle kıralım. Gün hızlı geçsin arkadaşlar da şey olsun ya. Direkt direkt hızlı eşyalar gelsin. Bu arada arkadaşlar OP gibi ya. OP eşyalar çıkıyor. Yani mesela odun çıkması gerekiyor de çıkmadı. Şansa küs. İyi ya, düşmeyeyim gene ha. O eşyaları gene almak zorunda değilim yani. De. Uf. Anam. Aldım.
Hadi biraz daha düşsün ya. Bu kadar mı düşmüyor? Hadi hadi düşersin. Hadi güveniyorum, düşersin düşersin. Hiç sorun yok, düşersin ama. Dur bir tane düştü. Şunlardan da kırayım. Düştü zannettim ya. O zaman şuradan kıracağız bunu, onu. Şöyle bir yukarı çıkalım. Bu ne ya? Böyle böyle burada doğmuş arkadaşlar bu. Çok siz de gariplik gördünüz arkadaşlar ya. Neyse hadi biraz daha kıralım da. Ana zaten taşımız yok bizim ya. Taşla bunu kazacaktım. Kazdık. Bunu bir kazmamızda gene bir level up yapalım. Level up. Şimdi bununla daha hızlı kıracağız arkadaşlar. Hazır mısınız? Hadi 3, 2, 1. Yo. Oh, oh, oh. Oğlum ne biçim geliyor? Yuh yuh. Hadi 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 hadi. Oy. Vallahi 28 yaptık şimdi ne? Şimdi bununla bir evi güçlendirelim arkadaşlar. Sonra videoyu bitirelim. Yani o kadar uzun video çektim arkadaşlar şimdi. Onu fark ettim. Kapı kırılacak ya. Hadi kırılsın. Ama o kapı düştü. Gelmiş. Kapı düşseydi ha. Düşmeseydi. İyi oldu. Düştü arkadaşlar yani. Ne diyorum ben ya, anlamıyorsunuz arkadaşlar. Ben de anlamadım. Öylesine konuştum arkadaşlar. Ben hiç kimse anlamadı. <laughs> No, o ne ses çıktı? Videoyu geri alıp izleyin. O sesi dinleyin arkadaşlar. Orada tam diye ses çıktı arkadaşlar. Gerçekten çıktı. 17. 17. dakikada. 17. dakika 40 saniye. Oy. Şu evi de level up yapıyor ha. Bari bir elmas çıksın da zengin ev yapalım. Elmas zırh yapalım. O kadar zengin oldum. O kadar zengin olmak istiyorum. Şu. Yine aynı ses çıktı. Şunu kral. Gel.
Evet, şuradan şunu da bir kıralım. Ev bitmek üzere arkadaşlar. Yani bu ev bitmesi çok az kaldı demektir ki videonun bitmesinin çok az kaldı arkadaşlar. Evet, bu arada bu kadar değil arkadaşlar. Evet, bu arada arkadaşlar bu videoyu çok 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 önceden çekmiştim arkadaşlar. Evet, gerçekten çok önceden çekmiştim. Aa, kalmadı. Üf, tam da ev bitiyor, tam da video bitiyordu. Ama Allah'tan kurtardık ha. Siz var ya biliyorsunuz ya işi. Siz biliyorsunuz işi arkadaşlar. Vallahi biliyorsunuz. Şunu bırakalım. Evet. Hop. Evimizi de güçlendirdiysek abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hep videoyu bitirelim arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu her videoda söylüyorum arkadaşlar. Kanalım şu an 129 abone. 129 abone için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer ki 1 milyon abone çıkarsak kim bütün yorumlarımı kim shorts videolarıma yorum yapanların kanalına abone olun arkadaşlar. Evet, o derece söylüyorum arkadaşlar. Belki geçenkinde yapmamıştım arkadaşlar. Bu sefer %100 yapacağım arkadaşlar. Ama videoyu bitirelim arkadaşlar. Biz bay bay. Biz buraya yatak ekleriz zaten ya. Eklemek değil. Öyle eklemedim diye kızmayın.